In the music and rock your body right.
Kamera şurada olduğu için <laughs> ama ekran şurada olduğu için ben biraz şeye bakıyorum.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Herkese merhabalar. Geçen haftalarda sorular sormuştum. Onların cevaplarını vereceğiz. Aynı anda da e, işte şu makyajı veya biraz smoky tarzında olabilir. Bu tarz bir şey deneyeceğiz şimdi. Bakalım, hemen geçiyoruz. Kaç yaşındasın diye sorulmuş. Şu an yirmi dört buçuk yaşındayım. Kasım'da inşallah tam olarak yirmi beşe giriyorum. otuza beş kala. Çok üzücü. Güzelliğinizi neye borçlusunuz? Vallahi şu olabilir. <laughs> Güzel bir tercih. Sabahları bir de chia tohumu içiyorum. Birkaç damla limonla birlikte. Ay aynı anda nasıl yapacağım? <laughs> Neden çok güzelsin? Annem böyle yapmış arkadaşlar. Yani bunda çok düşünecek bir şey yok bence. Bak bir tane güzel bir şey var. Çocukluğunla konuşabilsen ona ne söylerdin? Susmamasını söylerdim ya. Bazı şeyleri kabul etmemesini söylerdim. Hani çocukken çünkü insanlar başına gelen her şeyi öyle olması gerektiğini düşünüyor. Cesur ol derdim kızım. Bir tane hayatın var. Eğlen, gül, gez. Doğrusu ben çok gezdim, eğlendim. O açıdan sıkıntım yok ama bazı konularda susmamam gerektiğini keşke şu anda kendime söylesem. Telefonunda silmediğin üç şey ne? Ay ben çoğu şeyi silmem ki. Çoğu şeyi silmiyorum. Oriflame'dan almıştım. Bu yaşına kadar neden evlenmedin? Ne arıyorsun? Rihanna ne dedi? Ben bir erkek aramıyorum ki. Arkadaşlar ne yapacağız evlenip ya? Evlenen herkes bana evlenme diyor yani. Ne yapacağız biz? Hanginizi dinleyeceğiz? Ne yapacağız? Şunun ikisi tonunu bir türlü ayıramıyorum. <laughs> Şunu birazcık gözümüze kapatıcı uygulayalım. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Ay yine yaptı biraz.
Oh my god.
<laughs> Beni seviyor musun? Bu dayı beni bir türlü rahat bırakmıyor. Dayı beni rahat bırak. <laughs> İnsan olarak ben herkesi severim. Ama dozumuzu aşmayalım ve benim samimiyetimi yanlış anlamayın. Lütfen. Bu yaşıma kadar evlenmedim sorusuna da bilmiyorum, ben güvenecek birini bulamadım ya. Bir de ben, bizim mekanımız var. Bu mekandan dolayı çok erkek içinde büyüdüğümden erkekler artık bana şey yapmıyor, yalan söyleyemiyor. Bir de çoğu erkek işini anlarım, yaparım, bilirim yani. O yüzden biraz göz korkutuyor olabilirim. <laughs> Neden YouTube Beyaz Melek diyor? Diyorsun. Kullanıcı ismim GlowWithNaz. Glow parlamak, ışıldamak anlamında, with birlikte, benimle birlikte. Yani Naz'la birlikte ışılda parla anlamına geliyor. Beni neden takip etmedin? Tanımadığım insanları takip etmiyorum. İlgimi çekmiyorsa. Çok basitti değil mi? Cevabım. Şu daha güzel sanki. Şöyle bir şey yapalım. İçeriye ışıltılı bir far sürmüş ama önce dışını mı yapsak içini mi? Elimizde neler var buna uygun? Hala göremiyorum. Tamam. Şunu kullanabiliriz. Şunu. Fırçanın ucuyla alıyorum ki böyle direkt sürdüğümde yanlardan falan batmasın. Sadece küçük bir üçgen dibine doğru sürmüş şöyle. Bana da hiç yakışmaz ya böyle makyajlar ama sizle birlikte deneyeyim dedim. Aynen. Tonu iyiymiş sanki. Bu kadar güzel olmak zorunda mısın? Değilim. Ay, Banu gibi hissettim kendimi. Bundan sonraki hayatında asla tekrarlamayacağın iki şey. Bir erkek için kendimi asla değiştirmem. Kendimden asla taviz vermem. Son zamanlarda bunu yaptığım için böyle çok işlerim yolunda gitmedi. Gitmesin bana ne. Ne yapabilirim? İkincisi de ikincisi de aslında hala yapamadığım bir şey yani. Ya bazı böyle şeyin içinden çıkmak istiyorum artık böyle. Neyin içinden? Bunun içinden. Bunun en güzel yolu da gerçekten kendi paranızı kazanmaktan geçiyor. Ne zaman kanalı kapatacaksın? Sen sormayı bırakınca.
Sen sormayı bırakınca kanalı da kapatacağız. Ya ben diyorum ki bir erkek için hiçbir şey yapmamadan bana kanalı ne zaman kapatacaksın diyor. Sana ne? Sana ne? İnek. <laughs> İnek herif. Sana ne? Güzelliğinin zekatı nerede karşılanıyor? Konum at. Gayet yaratıcı, linçleme beni diyor. Güzelliğimin zekatını hayır yaparak veriyorum. Tırnağım kırıldı sandım. Şu galiba. Yine. Hmm. Evet o. Ne kadar koyu görünüyor orada. <laughs> Burada çok normal her şey. Mane böyle. Bana mı çok koyu geliyor ya da? Ağzımın içiyle konuşuyorum ya resmen. Geri sar tuşun olsaydı hangi anı tekrar yaşamak isterdin? O kadar çok şey geçiyor ki aklımdan. <laughs> Kirpik diplerim boyanmış oluyor böyle yapınca. Bence güzel oldu. Keşke tripodumu getirseydim ya. Hayatının dönüm noktası nedir? Hayatımın dönüm noktası nedir? Ben bir hayat yaşadım mı ya? Niye ben böyleyim ki? Bilmiyorum. Kendim hakkında hiçbir şey bilmiyorum ben. Hiçbir fikrim yok. Oo. Kapattım sandım bir an. Esnaflık yapıyorum da aynı anda. Neyse. Sonrasında ne yapacağız? Maskaraya geçelim. Bir şeyler oluyor. Kirpiğimiz eksik ama. Yapıştırıcım yok. Uğraşamam şu an.
İşte bu.
İyisin de.
İşte bu.
Ne iyi iyi sen iyi olsun genç adam. Nerede Yani adam almazlar. Sen iyi ol, gelmez önemli değil. Yeter iyi ol. Dualarım seninle. İnşallah iyi olsun. Bir an önce aramıza katılırsın. Allah kaza bela göstermesin daha.
Okey.
Kendine iyi bak.
Sonra bir de allık yapalım.
Sadece gel Şeye git, adamların evine git.
Okey. Highlight.
Ama çok uygun var. Güzel. Sen normal soba yak. Burada kömürlü soba. Niye burada mı yakalım? Ne diyor kardeşim, ben kömür yakarsam yedi serme vereceğim. Yok, gürültü bizim çöpler yok. Dumanı çıkar bir şey diyebilir mi? Bu cama muma gelir.
Dudak kalemini koyu seçmiş. Koyu bir çerçeve yapmış. Şu olur gibi. Sevmiyorum ama. Tonu tutturduk yalnız. Hangisi daha pembe görünüyor. Aa, bu pembe değil ki. Karıştıralım bize. Böyle mi? Hemen bir de şöyle bakın.
Hemen şuradan bir flash çekeyim kendime. Keşke böyle çekseydim makyajı. <laughs> Çok üzüldüm şu an. Nasıl olmuş? Harika.